Evet sevgili dostlar, şimdi bin üç yüz altmışlı bin üç yüz altmış birli yıllarda Kutluk Öke Aga'nın, Han'ın e, e, mezarı başındayız. Onun adına yapılan yine e, bir e, mezar ve buradaki yine geometrik motiflerin, oyma olarak bitkisel motiflerin ve bunu çini üzerinde tek tek parça parça yapıyor yine ve birbirine ilaveyle o e, D N A'nın e, neyi diyelim, D N A'nın bir noktada yazılımı gibi, yazılım gibi, bir yazılım gibi bir bütünlüğü ifade eden, e, yine simetriyi ifade eden, e, kan hücresinin dokusu gibi e, bir e, mükemmellik içerisinde e, bunu burada nakşetmiş. Yani e, her, her, her noktada e, gerçekten işteki Allah, Allah, Muhammed ifadeleri yine e, Rumi ile yazılmış. Yine Çini olarak. Şu mukarnaslara bakın lütfen. Yani konkav olarak iç bükey, dış bükey, konveks olarak yapılmış ve en ufak bir çatlama patlama olmaksızın pişirilmiş ve yerine her bir parça e, milimetrik hata dahi olmaksızın yerleştirilmiş. Yani işte Avrupalı araştırmacılar, bir takım e, e, bir takım akademisyenler, bir takım profesörler diyorlar ki gerçekten yani e, bu, bu yapılacak bir şey e, yani değil, bu derece hatasız bir, sanki bilgisayar sisteminde yapılmış gibi, e, robotlarla yapılmış gibi hatasız e, bir mükemmeliyet içerisinde e, şaşırıyorlar tabii, şaşırıyorlar, gerçekten şaşırıyorlar. Bakın e, küresel bir çini ve her bir parça ayrı, yarı küresel ve ondan sonra da bunlar birleştirilmiş. E, yani e, ve bir milim, bir, bir birkaç milim hata olsa e, sistem birbirini tamamlamayacak. Sütun birbirini tamamla, ya aşağı gelecek ya kesmeniz gerekecek. Oysa hepsi tam bir e, bütünlük içerisinde, tam bir ölçü içerisinde. E, Türkiye'de de böyle bir eser söz konusu değil yani. E, bir zaten e, Osmanlı eserleri tümüyle Osmanlı yapıları e, tamamıyla özü, kökü buradadır. Buradan gitmiş. Osmanlı kendine hiçbir şekilde kendi çıkarmış, icat etmiş değil. Yani kündekâri de dahil olmak üzere tümüyle burada. Ha, ufak geliştirmişler, bir takım teknikler koymuş, getirmişler elbette. Ama binli yıllarda başlayan e, bir eser işin özüdür, köküdür. E, dolayısıyla bin, bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüzden sonra başlayan Osmanlı medeniyeti, Doğu Türk medeniyetinin, Selçuklu medeniyetinin, Harzemşahların, Karahanlıların bir Babür Hanların bir devamıdır. Yani dolayısıyla bunu bunu bilmemiz, bunu bir defa anlamamız, kabul etmemiz mutlak şart.
Evet Muhammedciğim, gel bakalım. Şimdi burada. Şu, burayı da, burasını da bir anlatalım örneğiyle. Orada kim var? Elimizde yazılı şeylerimiz olmadı. Evet, burada Tumaneke, evet. Tumaneke, Tuman Bek. O da e, bin dört yüzlü yıllarda yine Timur döneminde, Emir Timur döneminde e, yaşayan bir, yine burada hizmetleri geçen, onun burası da mezarı. Tabii bunlar Mimar Sinan'ımız gibi e, şeyin, Özbekistan'ın, e, bu e, Türkistan'ın, bu bölgenin e, mimarları, büyük mimarları, büyük e, ekeleri, büyük ustaları hem e, geometri ilmine sahip, hem astronomik bilgilere sahip, hem de e, çini ile ilgili, taşla ilgili, onun tüm malzemeleriyle ilgili e, olağanüstü bilgilere sahip büyük üstadlar, büyük üstadlar. Evet, yine şu köşedeki şeylere bakın lütfen. Yani bakın işte burada Çin'in şeyini de buradan görürsünüz. E, kalınlığını, yine sekiz milim kalınlığındaki çiniler. Düşünün, üçgen, e, küresel, iç, iç bükey, dış bükey efendim ve e, kündekârinin her bir parçası ayrı, üçgeni, beşgeni, sekizgeni, altıgeni, tüm yıldızları ayrı ayrı yapılmış ve ayrı ayrı e, tabloya, bir bütünlüğün içerisine yerleştirilmiş. Yani buradaki bu Şah-ı Zinde'deki e, sanat eserleri dünyanın hiçbir yerinde olmayan sanat eserleri. Bakın bu yarı oyma olarak yapılmış bunlar. Yarı oyma olarak yapılmış. Bunlar düz, düzlemsel iki boyutlu. Bu kısmi üç boyut. Ama bunlar tam oyma olarak yapılmış. Bunlar da tam oyma yapılmış. Bakın örneklere bakın. Yine yazılan ayetler e, yine ayrı bir şey. Bu çiniler yine sekizgenler e, olağanüstü bir maharetle yapılmış. Selçuklu sekizgeni tabii diyoruz. Daha sonra Selçuklu bunları e, geliştirmiş. E, ve lütfen burada bakınız, yani iç bükeylere bakın. İç bükey olarak yapılmış. İç bükey dediğimiz çiniler işte. Bunlar dış bükey dediğimiz küresel çiniler. Parça, dört parça, üç parça, beş parçadan yapılmış ve küre tamamlanmış. Ve kürede de en ufak bir bozukluk, eğrilik, şakülsüzlük söz konusu değil. Bugün en gelişmiş şakülle, teraziyle bakıyorsunuz. Tabii bir deprem bir şeye uğramamışsa tam bir mükemmelliyet içerisinde. Evet, Hoca Ahmet e, Müzesi burası da. Tabii Hoca Ahmet ve Hoca Ahmet'imiz e, onun makbaresi. on dördüncü asırda e, tabii e, Hoca Ahmet Yesevi atamızın e, şeyi e, onun adına e, Semerkant'ta da bir e, böyle bir e, mezar düzenlenmiş ama bu E, gerçek mezarı mıdır yoksa Hoca Ahmet Yesevi'deki Yesi şehrindeki, yani Türkistan şehrindeki, Kazakistan'ın Türkistan <coughs> dediğimiz bölgedeki eski adıyla Yesi, Yesevi adı Hoca Ahmet'e, Hacı Ahmet'e oradan geliyor. <coughs> Bir de e, Özbek kardeşlerimiz, kendisi de Özbek olduğu için e, düzen Özbekler tarafından o zaman saygıyla bu yer düzenlenmiş. E, buradaki de gerçekten olağanüstü yine. Şu, şu şeylere bakın, silindir, çinilere. Yani e, şimdi bunu yapmaları mümkün değil. Bugünkü teknolojiyle bunu gerçekleştirmek mümkün değil. E, yani onlara ne dememiz gerekir? Dış şeyden hiçbir şey, köylere geçiş ve diğer geometrik düzenlemelere geçiş. Yani işte ancak saygı duymaktan başka, onların yolunu izlemekten başka hiçbir yolumuz yok. Şu, şu geometri e, bir gösterebilir misin ondan Mehmetciğim? Şöyle şu tepecik orayı bir al. İşte yani o kristal kuvarsitlerin başka bir versiyonu, başka bir geometrisi. İşte yine bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda e, ana maddesi, hard diski, C D'si, D V D'si vesaire kristal kuvarsitlerinden yapılan bütün e, bilgisayar e, elemanları, ekipmanlarının tamamının e, geometrik e, düzenlemesini burada görüyoruz. yüz çeşit versiyonu varsa veya bin çeşit versiyonu varsa bütün versiyonlarını burada, burada görmemiz mümkün. Bakın o yine üç boyutlu oyma olarak e, yazılmış. E, yani yine olağanüstü kemer tonozlar yine aynı şekilde içinden. Evet, burada bir içindeki şeyler tabii hep yok edilmiş. Burası içindeki şeyler çalınmış. Sovyetler döneminde veya Çarlık döneminde bir kısmı daha sonra Sovyetler döneminde talan edilmiş. Özellikle sökülmüş, getirilmiş, alınmış. Şimdi inşallah bu medeniyet yeniden canlanır, yeniden dirilir, yeniden güçlenir, diri Özbek kardeşlerimiz medeniyet değerlerine sahip çıkar ve yeniden bir kalkınmanın, yeniden bir yükselmenin, yeniden bir yücelmenin e, gerçekliğine kavuşmuş olurlar. Ahmet'im şu bölgeyi de bir alıver. Bunu tam karşıdan buraya aldın mıydı bir bütün olarak? Al ve bitirelim. Dostlarımıza da selam ve sevgilerimizi gönderelim. Tamam, alıyorum. Gerekirse şey tut. Evet, en sonunda da Hoca Ahmet Yesevi.